Merhabalar herkese, mağaraya hoş geldiniz. Bugünkü konumuz çağımızın vebası steroidler. Veba olarak nitelendiriyorum ama aslında biraz daha açıklayıcı konuşmaya başladıkça bir vebadan daha çok tedavi niteliği taşıyan ürünler olduğunu anlayacaksınız. Bizim branşa nasıl geçtiğine dair biraz böyle evrimsel sürece atıflarda bulunarak bir değerlendirme yapmaya çalışacağım. Öncelikle tarihsel sürece baktığınızda da, evrimsel sürece baktığınızda da, adaptasyonda da ya da devletlerin var olma sürecinde de hep daha güçlü olmak, daha yüksek performans sahibi olmak hayatın hemen hemen her alanında arzu edilen bir durum. Bu bir savaş durumunda askerin daha güçlü olması da olabilir. Ya da doğada hayatını devam ettirebilmek için, idame ettirebilmek için mevcut performansının üstüne çıkması gereken bir hayvandan da burada bahsedebiliriz. Yani doğal seleksiyon olarak da konuyu ele aldığınızda ya da tarihsel süreçte de konuyu ele aldığınızda iki tarafta da daha güçlü olmak, daha yüksek performans sahibi olmak hep arzu edildi. Tarih boyunca bu böyleydi. Bu durum arzu edilirken aslında bu ve benzeri performans artırıcılara insanların yönelmesini, daha doğrusu yönelmemesini beklemek bu süreci biraz aslında zaten kendi içerisinde reddetmek olur. Dolayısıyla bu performans arttırıcılara ya da vücuttaki biyokimyasal eksiklikleri telafi edici bir takım ekstra destekler kullanmanın aslında çok da zararlı olmadığı, yani belli başlı ellerde çok da zararlı olmadığı, sadece bilinçsizce kullanıldığı takdirde ne gibi sıkıntılar doğurabileceğinden biraz bahsedeceğim. Bu ürünlerin bakacak olursanız akademik açıdan da farmakolojinin yükselmesi ya da fitness'taki antrenman tarzlarının ya da kullanılan ekipmanlarının gelişmesi çok büyük bir kısmı Nazi Almanya'sından sonra ciddi bir şekilde artış var. Buradaki durum şundan kaynaklanıyor aslında. İkinci Dünya Savaşı'nda Almanya çok güçlü bir ordu oluşturmaya çalışıyordu. Cephede çok güçlü bir ordu istiyordu. Bu yüzden askerlere ekstra performans gösterebilmeleri için bir takım kimyasallar kullandılar. Bunlar daha sonrasında bu kimyasalların bazıları savaş sonunda ya da savaş esnasında ekstra performans gösterdiği fark edilince o dönemdeki askerlerin daha sonrasında sahada spor branşlarında kullanılmaya başladı. O iki aralık arasında da aslında tedavi amacıyla tıpta kullanılıyordu. Şimdi ilacın geldiği noktada steroidlerin gün yüzüne çıktığı andan itibaren alacak olursak konuyu, performans arttırmada acil durumlarda kullanılarak aslında bir noktada hayata geçtiği anlaşılıyor. Steroid deyince zaten aklımıza aslında testosteron gelecek. Kendinizi olduğunuzdan daha erkek, daha çok yağ yakan, daha güçlü hale getirmeniz gereken o an en elzem olan nokta savaş. Buradan yola çıkarsak eğer biraz savaş halindeyseniz kullanmanız gereken bir ürün olduğunu, kullanmanız gereken destekler olduğunu tayin edebiliriz. Bu savaş neyle olabilir? Kariyerinizle alakalı bir savaş veriyorsunuzdur. Yani çok yüksek meblağlardaki bir kontrata imza atacaksınızdır. Çok değerli bir futbolcusunuzdur ya da çok iyi basketbol oynuyorsunuzdur ya da başka bir takım sporları icra ediyorsunuzdur. Bu noktada belki başvuran kişinin o başvurması normalleştirilebilir. Ya da hayatınızı bu işten bir şekilde idame ettirmeyi düşünüyorsunuz.
Bu noktada kullanılan bu ilaçlar normalleştirilebilir. Gel gelelim kullanımlarına yönelik yönlendirme, abiyane tabiriyle şu an bizim forumlarda denk geldiğimiz kısmıyla olacak değil. Siz internette kısa bir araştırma yaparak forumda karşınıza çıkan steroid kürünü hayatınıza geçirmeye çalışırsanız burada çok büyük sağlık risklerini de beraberinde almış olursunuz. Steroid kullanmak profesyonel biri olsanız, profesyonel yardım alıyorsanız bile bir filin züccaciye dükkanına girmesine benzer. Fil oradan alışverişini yapıp kendine hiçbir zarar gelmeden çıkabilir ama bir ampulü patlatmasıyla beraber zincirleme reaksiyonla bütün cam eşyaları patlatıp kendi bedenine batmasını sağlayabilir. Dolayısıyla her zaman risklidir. Ama bu riski share etme adına, yani riski paylaşabilme adına muhakkak bir endokrinologdan ya da nasıl mesela beslenmeye dair ben Lyle McDonald modellerine ilişkin çocuk onkologlarıyla sürekli iletişime geçmeye çalışıyorum. Yani kişinin uzmanından bir şekilde bilgi sahibi olmak, birikim sahibi olmak önemli. Onun tayin etmesi önemli. Öte yandan sürece baktığımızda ne dedik? Bu ilaçlar bir şekilde kullanılıyor. Yani hayat boyu biz bu ilaçları kullanmak isteyeceğiz. Hatta daha böyle çok fütüristik bir yaklaşım da olabilir ama evrimsel süreçte ayakta kalabilmek için gittikçe daha güçlü organizmalara ihtiyacımız var, değil mi? Steroid sizi daha güçlü bir organizma haline dönüştürüyorsa eğer, mevcut dünya üzerinde daha güçlülerin de ayakta kalacağını düşünürsek eğer, daha ileriki popülasyonlarda belki de hani o bilim kurgu filmlerinde izlediğimiz yarı mekanik yarı işte insani özellikleri olan canlı organizmaları diyeyim, bunlara evrimleşeceğimizi düşünecek olursak zaten bu destekleri bir şekilde kullanacağız. Bunun bir ölçüde şu an nasıl yapıyoruz mesela? Yaşlanmayı engellemek için yapıyoruz anti-aging'de. Avrupa'da, Amerika'da anti-aging reçetelerine baktığınız zaman özellikle 35 yaş üstü, 40 yaş üstü hem kadınlarda hem de erkeklerde hormonal destek takviyelerinin ya enjeksiyon yöntemiyle ya da ilaç yöntemiyle bir şekilde reçetelere girdiğini fark edersiniz ki bu reçeteleri yazan insanlar anti-aging uzmanından kastettiğim endokrinolog mesela, iç hastalık uzmanı ya başka bir şey, yani doktor kökenli olan insanlar bunları yazıyorlar. Tabii buradaki yazılan dozlara baktığınız zaman, yani amacınız anti-aging ise, vücutta kaybolan bir şeyi yerine koymaksa, burada da kullanılan ürünler o bizim piyasada tabir edilen işte ne bileyim testosteron enantantı değil mesela. Sipiyonat ya da propionat gibi çok kısa esterli olan testosteron türevleri kullanılıyor ve çok düşük dozlarda kullanılıyor. Yine sahada o vücut geliştirmeleri kullanılan yüksek dozlarda değil. Yani demek ki nerede kullanılıyor? Bir, tedavi amaçlı durumlarda kullanılıyor. İki, savaş dönemlerinde kullanılıyor. Burada savaştan kasıt bazen hayatınıza verdiğiniz savaş örneklerinde de yaptım. Üç, nerede kullanılıyor? İşte bu bahsettiğimiz anti-aging durumlarında kullanılıyor. Şimdi bunların bu setup'ın, bu kurgunun dışına çıktığınız zaman geriye bir de giydiğiniz tişört yakışsın kavramı diye kullanıldığı bir alan kalıyor ki herhalde en işin yani tehlike arz ettiği durum da bu. Zaten aslında bütün bu bilgilendirme, bütün bu süreci ele alma biçiminde de benim izah etmeye çalıştığım durum bu. Neyle neyi satın aldığınıza ne olur dikkat edin. Aynı sözcüğü şeyde de kullandım, protein tozunda da kullandım ki kendileri karıştırdı steroidlerle, onlar bambaşka şeyler. Sporu niçin yaptığınıza cevap verin. Sporu hayatınızı kazanmak için yaptığınız bir şeyse eğer, yani olimpiyat derecesinde ya da işte milli olmak için belki de icabında masa tenisi bile oynuyor olsanız bir şekilde masa tenisinde de mesela odaklanmanızı arttırıcı bir takım steroidler kullanmanız normal. Bunu şeye de çevirebilirsiniz. Yani Saatlerini bilgisayar başında kod yazmaya kasan bir yazılım mühendisi diyelim. 36 saat boyunca bilgisayar başından kalkmamak için ne yapıyor? Yüksek miktarda kafein tüketiyor. Ekrana bakıyor. O da çok sağlıksız bir şey. Bunu bu adam niçin yapıyor? Hayatını kazanmak için yapıyor. Siz de eğer hayatınızı kazanıyorsanız belli başlı riskleri göze alırsınız. Öte yandan steroid kullanmayla alakalı, yani en azından işin saygı çerçevesini atladığımıza göre genel kanı şu şekilde. Yani steroid kullanan sporcu genelde böyle bir ötekileştirilir. Halbuki ötekileştirilmesi gereken bir durum yok. Belki de bilakis takdir edilmesi gereken bir durum da olabilir. Çünkü aldığı sağlık riskleri sıradan bir kişinin aldığı risklere göre çok daha yukarıda. Burada adam steroidin sağladığı etkinin aslında tam olarak ne olduğunu bilmediği için böyle bir değerlendirme yapıyor. Steroidler siz egzersiz yapmadığınız takdirde size bir katkı vermezler ya da çok düşük miktarlarda katkı verirler. Steroidlerin bütün amacı vücuttaki toparlanma sürecini hızlandırmak ve protein sentezini hızlandırmaktır. Steroid kullanan bir sporcu normal birinden çok daha fazla protein tüketmeli ve normal birinden çok daha fazla antrenman yapmalıdır. Dolayısıyla burada aslında sporcunun izlemiş olduğu yol diğerine göre daha meşakkatli bir yoldur. İşi steroid kullanan sporcuyu kötülemek gibi ilerlememek lazım. Steroid kullanan, işte tişört kendine yakışsın diye steroid kullanan adamı bayağı bir ötekileştirmek lazım ama. Çünkü ne yazık ki o arkadaş çok ciddi bir şekilde rol model teşkil ediyor. Yanlış anlaşılmaların bütün sebebi de aslında o arkadaşlar. Onun dışında steroidlerle alakalı çok böyle hani şey gibi oldu. Pozitif ayrımcılık yapar gibi gittik. Erkekler üzerinden konu döndük. Kadınlardan da son dönemde özellikle yağ yakmak için çok fazla ben soru alıyorum steroidlere yönelik. Yağ yakmanın da temel matematiğini pek çok diğer videomda anlattım. Önce açın bir onları izleyin, dinleyin. Kadın için de erkek için de steroidin bir şekilde belli bir seviyenin üzerine çıkıldıktan sonra zaten kullanılacaksa da kullanılması gereken bir şey olduğunu unutmayın. Daha hayatında hiç diyet yapmamış ya da bir spor salonunda 2 sene 3 sene devamlılık göstermemiş birinin bu işlere bulaşması kadar da yanlış bir şey olamaz. Dediğim gibi yani bu ürünler tamamen tukaka değiller ama kullanım koşulları, şartları da düşündüğünüz kadar basit değiller. İzlemiş olduğunuz videoda steroidlerden bahsettim. Bunlara gelmeden, yani hiç bu konulara gelmeden aslında izlemeniz gereken daha bir sürü video var kanalda. Özellikle nasıl egzersiz yapmanız gerektiğine, nasıl beslenmeniz gerektiğine dair. Elementary seviyesinde ve daha ileri seviyelere de giriş ve daha üst seviyelere de hitap eden videolar var. Onlara da muhakkak bakın. İşte efendim takip edin, izleyin, abone olun, bir şeyler yapın.